Arkadaşlar selamun aleyküm. Buraya konuyor mu kuşlar?
Benim mi?
Heh.
Yok. Yok kuşlar olmaz abi.
Gökhan'ın yanına geldik. Namı değer. Ne Gökhan?
<laughs> Kara sevda.
Öyle demiyorlar ama.
Ne diyorlar?
Balon Gökhan diyorlar.
O küçüklük namımız abi.
Olsun.
O küçüklük namımız.
Arkadaşlar çatının üstünü öyle bir organize yapmış ki. Yani bakın. Şöyle bir bakın. Yani analar neler doğuruyor, nerede kuş besleniyor görün.
Aynen öyle abi. Yeter ki beslemek iste abi. Her türlü.
Yeter ki kuş beslemek iste. Bir de Gökhan da bayağı kendini geliştirmiş. Şöyle baktığım kadarıyla güzel baskalara sahip. Uçuruyor mu?
Onları uçurmuyorum abi şu an.
Buradan uçur bakayım.
Burayı uçuruyorum.
Ondan sonra güzel kuşları çekeriz.
Aynen abi. Yememiz aşağıda zaten.
Bir de benim Arap dişi kelebek de burada, verirse alacağız.
Arap dişi kelebeğin <laughs> burada değil abi.
Nerede?
Dışarıda.
Ben anlamam. Aga az daha gitsek düşeceğiz ha, öyle bir şey. Gökhan da burada kendi şeyinde kuş besliyor arkadaşlar. Gerçekten bu kuşçulukta sınır yok. Yani baskaları da güzel ha. Vallahi da güzel kuşlar besliyor yani. Oğlum sende güzel kuşlar var lan.
Abi.
Sende güzel kuşlar var.
Sen ne zannettin abi? Ben kargacı mı zannettin?
Vallahi ben seni kargacı zannediyordum.
Ne kargacısı abi?
Şuraya alsana benim koltuğu. Yemin ederim ben seni kargacı biliyordum ama uçurduğun kuşlar bile güzel.
Ne kargacısı abi?
Tebrik ederim seni. Bak kırmızılar, mırmızılar, çam kanatlar, sarı kremler, bir şeyler bir şeyler var yani baya. Baksana şu uçurduğu baskaya, kara baskaya. Kırık bir ağız toplu. Gökhan da parayı bulmuş. Aha.
Ne abi?
O ne?
Erkek abi. <laughs>
Bonjiriler, monjiriler, adam güzel kuşlar uçuruyor ya. Bunu sana gerçek söylüyorum, beni bilirsin.
Eyvallah abi.
Baskıda çok seçiciyimdir. Vallahi çoğu kuşu uçurmuyorlar buradan.
Uçurmuyorlar abi. Ben burayı da uçuracağım da bakma şimdi ben.
Yok yok, orayı uçurma.
Buraya şey yaptığım için
Bunlar var, o kümes var, bir de altta mı var?
aşağıdakiler genelde hep bakıcı abi.
He. Bir de tavanın altında kuşları var arkadaşlar. Bakıcı kümesi var.
Aynen. Çok yavru öldü aşağıda.
Havasız ya abi biraz daha aşağısı. Güneş bir vuruyor aşağıya.
Orada delik yok mu?
Ya var ön tarafında var, burada var, yan tarafta.
Delik yok mu? Nasıl gidiyor kuşçuluk?
İyi güzel gidiyor abi, nasıl gitsin?
Kaçak yakalıyorsun bol bol.
Yani gelince yakalıyorum, kovalamıyorum demeyeceğim şimdi. İşin doğrusu kim kovalamıyorum diyen insan yok abi.
Şimdi.
Hani bana diyor ya, yok diyor ben diyor kaçak kovalamam falan. Yok abi, herkes kovalıyordu.
Aynen. Aynen öyle.
Gelince kovalamayan adam yok abi.
Aynen öyle. Bak şimdi dönekler uçuyor.
Hacı Ferruh'un kuşları uçuyor.
Ferru abinin kuşları uçuyor. Bu sefer de ben pırıltı veririm.
Güzel abi.
<laughs> Yok yok.
Ne gelmez o kuş.
Hacı abim bir tane. Bunları niye böyle yapma, yaptın?
Abi limon kasası bulamadım.
İstanbul'da.
Evet abi. Bir tane abi bana böyle önerdi. Dedi böyle yap.
Ya tamam güzel de ama sen bence limon kasası koy yani.
Bulamadım ki.
Bu binayı nasıl yaptılar böyle ya? Böyle bir şey yok ya. Uçur bakayım.
Bulamadım ki.
Uç, tur atıyorlar mı?
Ne?
Tur atıyorlar mı?
Şuna <laughs>
Evet, güzel kuşları, güzel baskaları adam uçuruyor.
Hey!
Vallahi kalite uçuyor şu anda, kalite. Kuşları kaldırın lan kaçakçılar. Kaliteli baska tutmak isteyenler. Vallahi uçuruyor adam. Allah aferin sana. Kelebek kondu oraya bak.
Kelebeğim de yeni yeni sökülüyor abi ya.
Onu nereden aldın?
O bana hediye geldi.
Kimden? Bizim kanal mı o?
Bizim kanaldan değil ya. Senin kanaldan değil.
Yok, bizim kuşlardan mı?
Yok.
Ben bakmadım daha, öyle elime almadan anlamam onu da.
Değil abi.
Değil mi? Arkadaşlar İstanbul yağmurlu yani. Hafif çiseliyor.
Şu hava ya abi.
Havada kötü. Aha baska gitti oraya.
Gitmez abi. Hiçbiri bir yere gitmez.
Neyse arkadaşlar, bunlar uçum kuşlar. Size şöyle kaliteli kara baskı görmek isteyenler varsa, ben de tam böyle detaylı görmedim. Salmadan dışarıdan gördük ama bir içeri doğru gidelim. Açsana Gökhan.
Şimdi.
Müsaitse şöyle yakından yakından çekelim kara baskaları. Kaçırmayalım.
Yok abi zaten dışarıya alışkınlar.
Alışkınlar mı?
Hı hı.
Şimdi kardeşim şöyle bonjuriden başlayalım. Çikolata baskıya. Kara baskalar ama şey gözüküyor ya.
Sen de belki bu tarafa al abi.
He?
Şöyle alacağız.
Şöyle alalım da karanlık gözüküyor.
Böyle biraz daha iyi çıkarıyor.
Aynen böyle daha iyi. Arkadaşlar adam kendine damızlıkhane yapmış kara baskalardan. Yavru var mı yine?
Yavru burada yok abi. Bu kümesi yeni yaptım zaten.
Yavrular nerede olduğunu da biliyorum yani, yanlış anlama. İsim vermek istemiyorum nerede olduğunu. Çok iyi biliyorum.
Var cephane daha.
İyi bayağı yapmışsın ha.
Sıkıntı yok. Evet abi çok kara baskı eyledim. Bunları kendime ayırdım zaten. Çoğu benim zaten iki üç tane dört tane mi ne damızlık var burada. Geri kalan hep kendi yavrum.
Hı. Sanki keklik öttü lan bir yerden. Bıldırcın mı keklik mi?
Bıldırcın var aşağıda abi.
Var değil mi?
Bıldırcınlar var.
Şöyle vitrin halinde, ayakkabı vitrini halinde çekelim şöyle Gökhan. Maşallah. İyi kuşlar var ha aralarında.
Ya hepsi bildiğim kuş abi.
Bildiğin kuşlar ama harbi böyle iyi kuşlar da var. Göster bakalım, elden göster bir de. Şöyle ışığa doğru gel de. Şöyle. Hı. Şöyle arkadaşlar.
Bu senenin yavrusu bu abi.
Sen kendin mi aldın?
Ha kendi yavrum.
İyi maşallah. Başka var mı öyle? Nasıl bonjuriler çalışıyor mu? Denedin mi hiç?
Efendim abi?
Bonjuriler.
Bonciliği daha denemedim abi.
Denemedin değil mi?
Aa, onu daha denemedim. Deneyeceğim abi o kısmet olursa.
İyi bonjurimizi kediye kaptırdık.
Bak mesela abi şu kuşu kimse yani der ki bana mesela en fazla yüz milyon falan filan diye.
Doğru.
Bu kuşun ben soyunu, sopunu her şeyini bilirim mesela.
Hı.
Damızlığımı ayırmışım ben bu kuşu.
Çalışıyor mu?
Tabii abi çalışmasa burada ne işi var onun?
Çalışıyorsa sıkıntı yok.
Ya ben buradaki çok kuşu denemiştirim. Bakma bonculiği sadece denemedim bir. O kadar.
Bonjuri de fena değil yani. Şöyle çekelim arkadaşlar bonjuriyi de.
Zaten anaç dişimi biliyorlar.
Bak bu dişi, o dişi mi?
Hı.
Benim istediğim dişi.
Evet.
Ama eserlenmiş mi o, ne yapmış?
Aşağıda stres yaptıydı. Ben de buraya çıkarttım.
Çok güzel kuş bak, ben sana söyleyeyim mi? Bu kuşu ben o zaman da beğeniyordum ama biraz daha güzelleşmiş. İnşallah stresini atar.
Çok çok daha da güzeldi de bakma bir abiye emanet verdim ben onu.
Tamam, o abi de, o abini de biliyorum.
Heh. Orada biraz canını okudular kuşun. Sürekli yumurta çekmişler. Ben haberim yok tabii ki.
Hı.
O gün bugündür daha da yemin ettim zaten. Daha dedim kimseye emanet kuş almam da vermem de büyük yemin koydum ortaya.
Buraya kaçak iner ha.
Ne abi?
Buraya kaçak iner.
Oraya kendi kendine düşüyor abi zaten kuşları da ben açık bırakmam yani.
Şimdi böyle her yerde bina olmasına bakmayın. Şey olarak açık yani, böyle şey çukurda falan da kalmıyor aslında ha.
Aynen abi.
Bir besle kardeşim de.
Böyle yani abi.
Şunu niye ayırmadın?
Neyi abi?
Onu bir tutsana.
Karayı mı?
He.
Karanın eşi burada ya. Onun eş almıştı. Ben de eş aldım onu.
O da fena değil ha.
Kafalı o kuşun. Ben o kuşun sadece kafasını beğeniyorum. Rengini değil.
Rengi zaten aynen öyle.
Renk yok.
Renk yok ama kafa olarak da güzel bir kuş yani.
Kafa teşkilatı olarak çok iyi.
Teşkilatlı. Baksana vallahi güzel kuş ha.
Ya bakma bu kuşu millet uçurmaz normalde.
Yok canım, güzel kuş yani.
Ama
Kaçarsa kaçsın mı diyorsun?
Ya ben de kaçan kaçtan abi, ben canım sıkıldığında döneyi saldım, görmüyor musun?
Ulan var ya o döneyi, o döneyi ben senden alacaktım ya. Vallahi.
Bak bu çaparı yakaladım mesela. Çapar gitti. Benim dişi karabaşım var, onu da yaşandı. Hemen vurdum. İki günde. Hiç uçurma, şey yapmadım yani. Dışarıyı bile görmedi. Direkt saldım hemen dışarıya. Kaçarsa kaçsın abi. Sıkıntı yok.
Kankin Emre ile görüşüyor mu?
Görüşüyorum abi. Onun yanına gideceğim hafta sonu işte, nasip olursa.
Geldi mi o?
Emre geldi ya, Emre burada.
Emrecan.
Ha Emrecan değil abi, ben öteki Emre diyorsun zannettim, özür dilerim.
Hangi Emre'yi?
Emrecan daha gelmedi.
Ha, onu diyorum.
Onunla görüşüyorum. Ben Birlik Mahallesi'ndeki Emre'den bahsediyorum sanırım.
Ha, yok yok.
Emrecan gelmedi. Gelecek işte. İzine mi ne geleceğim dedi.
Buradan kaçakçılara söylemek istediğim bir şey var mı?
Vallahi abi ben şimdiye kadar bak beni bütün herkes tanır. Ben yani bir Hacı Ferruh'san da vermiyordum kuşlarını.
Olur o bak benim biliyorsun ortağım yani.
Yani onu da siz öyle söylediniz diye ben şimdi bak geçen dönek yakaladım, seni İzmir'den aradım.
Yapma sakın ha sakın. Biliyorum.
Şey İzmir'den diyorum.
Sinop.
Sinop'tan aradım dedim hani böyle böyle diye.
Hacı abim bizim canımız ciğerimiz.
Ha. Yani ben emeğe, ben ayağında markası varsa abi hiç affetmem. Ne olursa olsun abi.
Ara Hacı abi üzmeyin ya.
Direkt ararım abi.
Hacı abi bizim.
Sadece Hacı Ferruh abiye göre değil.
Hacı abin zaten oğlum bir tane iki tane kuş uçurur.
Markası varsa abi bitti benim için.
Yani onun şeyle işi olmaz ki.
Yani bende de zaten dönek yok abi. Ben hani onun ben dönek zaten beslemem. Dediğim gibi döneği bile salmışım yani. Ben beslese, besleyecek olsam o döneği beslerdim.
Vallahi yani keşke isteseydim onu senden ya.
İsteseydim vallahi billahi verirdim abi. Yani sıkıntı değil benim.
İki tane dişi döneye ihtiyacımız var da Sinop'a giderken getirme.
Hacı Ferruh abiden düşürürüm ben sana.
Şimdi o onda yok ya. Onda da kuş kalmadı.
<laughs>
Adam zaten gönderdi gönderecek kadar. Allah razı olsun.
Şaka yapıyorum zaten de abi yani.
Yani dire yavrular büyüsü zaten gönderir de onda şüphemiz yok da. Bak yağmur da dindi. Hadi bir posta daha uçur, ondan sonra ben veda edeceğim.
Evet. Şansına abi. Şansına.
Vallahi hava güzel. Kaçakçı Çınar'a düşmesin kuşlar.
Kim abi?
Çınar'a.
Çınar mı?
He.
Çınar abi, Çınar bunun beş katını uçuruyor.
Düşmesin ona kuşlar.
Benim, yok, benim kuşlarım düşmez abi.
Gitmez oraya diyorsun.
Yok. Gitse bile düşmezler abi. Baskacı Mustafa'nın pis kanı abi hepsi.
İnmez mi? Pis baskacı Mustafa.
Pis kanı abi. Hiçbiri düşmez ama.
Baskacı Mustafa kardeşim benim. Seviyorum onu. Selam olsun buradan.
Ben de çok seviyorum abi. Adamın dibidir kendisi.
Belki gitmeden bir kere daha otururuz onunla eğer yolumuz düşerse.
Gideriz abi birlikte, sıkıntı yok.
İyi yine bayağı uçuruyorsun ya.
Ya ben öyle dediğim gibi fazla kovalamıyorum. Ben açıyorum abi, göz zevkimi yapıyorum, anladın mı? Hani öyle kuş uçurup şey, kendi kendine kalkarlarsa uçarlar o kadar. Otururum oraya dediğim gibi güneşte.
Anladım.
Zevkimi yaparım o kadar.
İyi iyi maşallah kardeşim. Emeklerine sağlık. Şu kuş da güzelmiş.
Aynen öyle.
Onu giderken koydu kuleye.
Mis gibi.
He, dişi mi erkek mi?
Yumurtası var abi. <laughs>
At yumurtasını.
Tuttu ama yumurtası.
Olsun.
Al yumurtalarını vereyim abi onu.
Tamam. Erkek mi o?
Dişi.
Yalan konuşma.
Vallahi dişi.
Güzel kuş.
Bu da onun yavrusu işte.
He. O erkek mi?
O erkek.
Vay be, Gökhan esirgemedi, helal olsun.
Yok abi, sıkıntı yok.
Herkes senin aleyhine kötü biliyormuş meğer.
Beni mi?
<laughs> Seni artık bu video gerçek yüzünü çıkartacak oğlum.
Beni mi kötü biliyorlar? Be
Ona göre kendini tanıt bak.
Beni mi kötü biliyorlar abi?
Kaçakçı diyorlar, kuşları vermez diyorlar, saklıyor diyorlar.
Gerçekten böyle mi söylüyorlar abi?
Oğlum söylüyorlar, kuşçu milleti bu biliyorsun.
Yemin ediyorum ya, ben şimdiye kadar herkesin kuşunu verdim. Kimsenin kuşunu yalan etmedim. Eğer benim hakkımda da öyle diyorlarsa tamam abi, ben kaçakçıyım. Bundan sonra yakaladığımı vermem.
Meydan mı okuyor sen de?
Vallahi meydan okuyorum abi.
Eyvah. Yanlışlıkla bir kaçakçı daha doğurduk.
<laughs> Ben abi hayatta hayatta ya.
<laughs>
Ben emeğe saygı duyan insanım.
Ver oğlum ver.
Ben bir dünya yavru büyütüyorum.
Şu sazlı mı la?
Hangisi abi?
Şu. Oğlum bir erkek lazım bize.
İyi bir erkek mi?
Bir erkek lazım.
Miski mi?
He.
Şunu vereyim işte abi sana.
Hangisini?
Abi bunu.
Bunu niye vermiyorsun?
Hangisini? O dişi abi.
Bunu tutsana bir.
O onun yavrusu zaten abi.
Şeyi bozuk kesmesi.
Neyi?
Bir tut bakayım.
Sen altını göreceksin abi.
Vallahi getir.
Sen
Sen daha iyi bilirsin, altını çalışmışsın. Evet. Gökhan bunu bana hediye ediyor arkadaşlar. Saz var mı? Yok.
burada bir tane var.
Alsın, bir şey olmaz ondan. Erkek değil mi?
Evet.
Tamam. Gökhan'dan hediye.
Baskacı Mustafa markadır bu ha.
Ay yavrum, Baskacı Mustafa'nın markası Sinop'tan.
<laughs> Sıkıntı yok abi.
İyi kardeşim, tamam.
Canın sağ olsun abi.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Kuş önemli değil abi.
Ulan ah lan ah siz.
Yeter ki.
Gökhan'a demediğiniz laf kalmadı.
Yeter.
Gökhan, sahne senin oğlum, mikrofon senin. Şey gibi konuş.
Eyvallah.
Sedat gibi.
<laughs> Sedat Peker.
Konuş.
<laughs> Ya ben çok bir şey konuşmasını sevmiyorum abi.
Konuş.
Ben hani beni bilen biliyor ya. Ben dediğim gibi herkesin kuşunu veririm, emeğe saygı duyarım. Çünkü ben de kendim yavru alıyorum. Ben on tane kuş kaçırdım burada.
Aynen.
Hepsi kemere gitti. Hepsi.
Aynen.
Bir tane kuş çıkmadı.
Çıkmıyor aga. Maalesef.
Baskacı Mustafa markasını gören, ne bileyim ya da kendi markamı gören yok abi.
Baskacı Mustafa kardeşim ne yapsın? O ne yapsın? Hangimize yetişsin? O da yavrulardan gönderecek inşallah, erkek çıkanlardan.
İnşallah abi. Onda sıkıntı yok. O ya baş tacıdır her zaman.
Aynen, aynen.
Sağ olsun zaten çoğu zaten onun kuşların soyundan.
Allah razı olsun.
Kalemlerin çoğu zaten onun kuşlarından.
Arkadaşlar video on beş dakika oldu. Sağ olsun Gökhan bizi misafir etti. Fazla da uzatmaya gerek yok. Hani kaçak macerası olsaydı biraz uzatacaktım ama etrafta kaçak da yok.
Burada kaçak yok, evet.
Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Kardeşim sen de.
Allah'a emanet olun. Kanala abone olun. Dikkat edin kendinize.
Haydi Allah'a emanet olun. Aşağısını çekmek istemedik. Bakıcılar varmış zaten.
Evet abi.
Yani gerek yok. Özel kuşlar buradaydı zaten. Haydi Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.